Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Hava Kuvvetleri'nin yeni uçuş eğitim yılının açılışına katıldı. Bakan Akar, yeni eğitim yılını Ege'nin kuzeyine özel bir uçuş yaparak açtı. Akar, Doğu Akdeniz'le ilgili de açıklamalar yaptı. Hulusi Akar, bunlar geldikleri gibi giderler dedi. Bakan Akar, özel uçuşunu gerçekleştirmek için her zaman her yerde parolasıyla görev yapan yüz on üçüncü Filo Komutanlığı'na geldi. Uçuş brifingi alan Akar, teçhizat odasına giderek hazırlandı. Daha sonra F on altının kokpitine geçti. Akar, Çanakkale Boğazı üzerinden uçarak Şehitler Abidesi'ni selamladı. Bakan Akar, diğer koldaki personele hitap ederek, başta burada yatan şehitlerimiz olmak üzere tüm aziz şehitlerimize layık olmaya çalışacağız, mücadelemize Çanakkale ruhuyla devam edeceğiz açıklamasını yaptı. Gündeme ilişkin açıklamalar da yapan Hulusi Akar, Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerden bahsetti. Akar, Doğu Akdeniz'deki hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz diyerek şu açıklamayı yaptı. Diğer taraftan da hiçbir şekilde zerre kadar hakkımızdan dahi vazgeçmeyeceğimizi, hakkımızın, hukukumuzun çiğnenmesine göz yummayacağımızı herkesin bilmesi lazım. Açıklamasını sürdüren Akar ifadelerine şu sözleri ekledi.
Göz yummuyorlar.
Binlerce kilometreden gelip kabadayılık yapmaya, hak iddia etmeye, koruyucu melek rolü oynamaya kalkanlar var. Bunların kabul edilmesi mümkün değil. Bunlar gelir ve geldikleri gibi giderler. Bakan Akar konuşması sırasında Fransa'nın Akdeniz'de üstlendiği rolü eleştirerek şunları söyledi.
Burada bizim Sen Avrupa Birliği'nin temsilcisi değilsin. Avrupa Birliği herhangi bir şekilde böyle işbirliği yapıp kuvvet vesaire teşkil etmiş değil. Tek başına çıkıp ben kahramanlık yapacağım. O kabadayılık dönemi geçti. Kabadayılık dönemi geçti. Bunların